Sometimes that hero is an attorney. His name is Max McMahon, and he's the one with a plan. Money, fashion, success, and fame. That's the name, yeah, the name of his game. He's gotta win and reach the top. Until he's there, you know he won't stop. 'Cause he's a devil's attorney, the devil's attorney, helping you and me. 'Cause he's the devil's attorney, the devil's attorney, setting all his clients free. So how do you plead? Not guilty. How do you plead? Not guilty. So how do you plead? Not guilty. Max McMahon.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben AdımAdım Oyun kanalından Caner. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Yeni video yeni oyun demek, yeni oyun daha çok eğlence demek. Videonun başında da gördüğünüz gibi oyunun adı Devil's Attorney. Oyunun amacı, biz oyunda bir avukatız ama iyilere yardım etmiyoruz. Kötü kişileri o durumdan kurtarıp para alıyoruz. İsterseniz fazla lafı uzatmayayım, oyuna geçelim. Ben bu oyunu daha önceden oynamıştım. O yüzden sizin de seveceğinizi düşündüm ve videoyu çekmek istedim. Yeni bir kariyer oluşturalım bakalım. Birinci bölüm Orman Kanunu. Evet arkadaşlar, Shady yazan, Shady Apps yazan yerle bizim evimiz. Şu anlık bu kadar kötü bir yer olsa da yavaş yavaş para kazandığımızda yükselt kısmından buraya böyle dekorasyon eşyaları alabiliyoruz. Yani evi yeniliyoruz. Ama evi yenilememiz hiçbir işe yaramıyor. Çünkü evle alakalı bir şey yok. Evi geliştirmemizin amacı şu profil kısmındaki yer açılacak şeyler. Mesela uzman analizi, itibarsızlaştırma, sindirme, nutuk, itiraz, uyutma, ters psikoloji, mahkeme draması, destansı konuşma, kalın ses, çalım, mükemmel duruş. Bunlar bize davalarda çok işe yarayacak şeyler ve burada da başarılar kısmı var ve aksesuarlar var. Şu an hiç aksesuarımız yok ama ileride olacak. Yani diyelim şu yerden yükseltmelerden mesela bu masayı aldık. Materyalizm artı bir diyor. Profilde ne veriyor bize? Materyalizm artı bir. iki ya da dört hasar arasında delil malzemesi, uzman analizi veriyor. İyi.
Ya da kibir aldığımızda, sefa aldığımızda bu işe yarıyor arkadaşlar. Gene fazla uzattım biliyorum. O yüzden isterseniz bir oynatarak göstereyim. Bu Law Office'te bizim ofisimiz oluyor. Burada davaları görüyoruz. İlk davamız. Müvekkilimiz James King, savcı Roger Mansell. James sokakta korsan V H S kaset satmakla suçlanıyor. Tek suçunun film tutkusu olduğunu iddia ediyor. Bakalım öyle mi?
So your client has been selling illegal copies of V H S tapes?
You mean allegedly selling?
<laughs> Well, as you'll soon realize, allegedly won't get you very far. But since you're new, I think this could be a good lesson in morality for you.
Morality. Huh. Morality is like a cheap perfume, but I already have a perfume and it's called Success. In fact, I'm wearing it right now.
Evet. Şimdi arkadaşlar, bu Roger Mansell'in özelliği tüm tanıklara artı bir can veriyor bir dahaki tura atlarsa. O yüzden bunu yok etmek için ilk tanığı yok etmemiz lazım. Tanığı yok edersek bu Roger Mansell otomatikman kendisi de düşüyor davadan. Ve tek elimizde delil kalıyor. Delili de yok ederiz. O yüzden bakalım şimdi. bir beş sorguyu kullanalım bakalım. üç yıldızımız gidecek tanığa. Evet, beş vurduk.
Better luck next time.
Bu gitti. Gördüğünüz gibi o da gitti. Tek delil kaldı. Şimdi sıfır bir analizimiz var ve bu delili indiremeyiz. Ne yapacağız? Ego patlaması yapacağız. Artı üç hasar ekliyor. Ve analiz sıfır dört yani oluyor. sıfır ya da dört arasında bir şey vuracak. Bakalım kaç vuruyor. üç vurdu.
I got the skills to pay the bill.
Delili de yok ettik. Çekici avukat mahkemeyi şaşırttı. Tanık cazibesine kapıldım. Evet, sıradaki davaya da bir göz atalım. Müvekkil Ricky Moore, savcı Mick Spencer. Ricky polis memuru kılığına girmekle suçlanıyor. Ricky'ye göre erkek stripçi olarak çalışırken bu olağan iş risklerinden biri. Bakalım.
So, we have a new face in court today. Max McMahon, is it? I see your stripper client is charged with impersonating a police officer. How quaint.
Hey, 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 give the man a break. The uniform is just part of a fantasy. Come on, don't you ever fantasize?
What? I...
So you do fantasize. Oh, is it juicy?
Hey, I'm not the one on trial here.
No, I believe the dirty pervert's trial is down the hall.
Evet arkadaşlar, şimdi bu Mick Spencer denen adam da tüm tanıklara artı üç hasar veriyor. Mesela bu adam iki ile beş arasında vuracaksa iki ile sekiz arasında vuracak. Bu adam da altı vuracaksa dokuz vuracak. Bu Mick Spencer bize vurmuyor zaten. Bu Mick Spencer'ı yok edersek artı üçleri gidiyor bunların. Ama tanıkları yok edersek de Mick Spencer ortadan kalkıyor. Onun için bir şu sorguyu kullanayım şu adama. dört vurduk. Tamam, bu düştü.
Oh, leaving so soon?
Şimdi de bu adamı yok etmek için bunu kullanalım. altı vurduk. Bu da gitti.
Wow, I'm just so good.
O da otomatikman düştü. Avukat konuşur ve stripsçi yürür. Savcı hem kızdım hem de canlandım. Bir dava daha yapalım bakalım. Müvekkil Billy Rodriguez, savcı Margaret Jones. Billy, imkanları kısıtlı olan girişimciler için bağış toplamak amacıyla piyango düzenliyor. Kendisini de bu kategoriye dahil edip etmediği asla anlaşılamadı. Mahkemeye gidelim bakalım.
There's some pretty solid evidence against your little entrepreneur, so I'm afraid you're in for a pretty short trial, kid.
Actually, short trials are my favorite. I usually aim to win one before lunch.
Oh, the youth. Always so cocky and full of themselves.
Well, I'll take young and handsome over old and bitter any day.
I never said handsome.
You never said what?
Handsome.
Well, you said it now.
Oh.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kadının yok etmek yani ne tanıkla olacak iş ne delille olacak iş. O yüzden hepsini teker teker yok etmeye çalışacağız. En çok hasarı bu kadın vurduğu için bence ilk bu kadını yok etmemiz lazım. Kadının canı altı. Bir ego patlaması kullanalım. Bir de çapraz sorgu. Tamam, kadın gitti.
Next time, Max.
Sırada delil. Bakalım. Delil yerine şu kadını yok edemiyoruz mu ya? Bir bakalım. dört vurdu. Olmadı. dört bu vurdu. iki de bu vurdu.
Easy now.
altı. Sıkıntı yok. Şimdi şununla bir kadını yok edelim.
So sad to see you go already.
Bununla da delili yok etmeye çalışacağız artık. Şuna şunu kullanalım.
Evet, yok ettik bunu da.
Yes, it is good to be me.
Piyangocu özgürlük biletini kazandı. Savcı adalet yerini bulmadı. Nasıl bulmadı lan? Müvekkil Jimmy Woo, savcı Jack Birnbaum. Jimmy görünüşe bakılırsa ne yediği belirsiz malzemelerle sosisli sandviç yapıyormuş. Bu da bazı yerli evcil hayvan sahiplerini üzmüş. Kardeşim sen de yapma ama ya. Sizin pisliğinizi biz mi toplayacağız? Gidelim bakalım mahkemeye.
I've dealt with many young rookies like you in my day, and it always ends the same way.
Does it end with a young rookie winning the case?
Ha! What I meant was, I hope you don't mind being crushed.
Ooh, well, just as long as it's not under those cheap boots.
What? These boots are made from the finest Texan leather.
Interesting. I didn't know they had hyenas in Texas.
Şimdi burada da kimseyi, bu adamı tanıklarla yok edemeyeceğim için bu adam şu an dört hasar vuruyor bana. Ama tur atlarsa altı vuracak. Bu kadın atlarsa beş vuracak zaten. Bu adam atlarsa da üç vuracak, her türlü sıkıntı yok. O yüzden bence ilk şu kadını yok edeyim. En çok o vuruyor.
Sometimes I surprise myself with my own talent.
Tamam. Şimdi şu adamı yok etmeye çalışalım. Evet, bu adamı da yok ettik. Bu bana üç vursa da bir şey olmaz. Bir dahaki turda bunu hallederim.
It'll take a lot more than that, you know.
Bir çapraz sorgu patlatalım şuna. İşi bitti.
Now that's what skill looks like.
Genç avukat mahkemeyi büyüledi. Tanık cazibesinden dilim tutuldu. Şimdi şu evimize bir gidelim bakalım. Profile bakalım. Materyalizmde uzman analizi varmış. Kibirde de destansı konuşma. Bunlar işimize yarayacak. O yüzden bir materyalizm alalım.
It's beautiful.
Evet, uzman analizi. Bir de kibir alalım.
Oh, it's so modern.
Tamam, şimdi profile bakalım. İtiraz rakibi susturuyor. Bir de bakalım sefa alalım.
Now that's what I call style.
Şimdi bir şey alabiliyor muyuz?
Hadi bir sefa daha alalım.
It's like a work of art.
İtirazı açtık. Bir davaya da gidelim. Müvekkil Sam Flanagan. Savcı Jack Berman. Gene bu adam ya. Sam çıplak vaziyette dolaşmakla suçlanıyor. Sam'in iddiasına göre bir gece eve dönüyormuş. Komşuların dediği gibi disko şarkıları söyleyerek sokakta çırılçıplak dans etmiyormuş. Oğlum niye şöyle değişik değişik şeyler yapıyorsunuz?
Well, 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 if it isn't Max McMahon, the world's most charming attorney. Protecting drunken naked guys today, are we? Well, you got lucky last time, Max. Today, you're going down.
Really? You're quite stubborn, aren't you? I think we both know that the only thing going down is your career.
Oh, my career's just fine, thank you.
Really? If your career was a boat, it would be the Titanic. <laughs> And if I was an iceberg, you would be capsized.
Şimdi burada gene bu adam. Biliyorsunuz ki bu adamın ne delille ne şeyle yok edemiyoruz. Tur atlarsa bize altı vuracak. Şu anlık dört vuracak yani. Bu delil de bize üç vuruyor ama bu uzman sayesinde beş vuruyor. Delili ortadan kaldırırsam uzman da kalkar. Bir taşla iki kuş. Ama uzmanı kaldırırsam delil kalkmaz. Dikkat edin, o yüzden siz oynarsanız. Delili yok etmemiz lazım ilk. O yüzden delile bir ego patlaması verelim. Ama ego patlamasıyla şu adamı yok edelim.
You're terrible, Max.
Tamam. Uzman analiziyle de şu delili alalım.
It just never grows old.
Çıplak adam özgürlük şarkısı söylüyor. Savcı, toplum ne hale geldi? Haklısın abi sen de. Ne yapalım? Bir dava daha. Müvekkil Sal Miller, savcı Roger Mansell. Sal indirimli fiyatlarla kitap satarak sadece toplumun okuryazarlığını arttırmak istemişti. Tek sorun kitapların yerel kütüphaneden edinilmiş olmasıydı. E ne olmuş yani?
For your information, I'm also wearing the Success perfume today.
<laughs> Really? Smells more like failure.
Okay, then perhaps I'm wearing another perfume. And this other perfume is called Kicking Your Behind. How do you like that?
So you're saying your perfume is kicking your behind?
Uh, no.
Şimdi bu adam tanıklar giderse kendisi de gidiyor otomatikman. Kendisi çünkü bize vurmuyor. Burada tanıkları yok etmek önemli. Sorgu atalım bakalım ablamıza.
Thanks for playing.
Tamam, bu gitti. Bu abiyi yok etmek için bir ego patlaması, bir de çapraz sorgu. Enfes.
Take care now.
Hadi bay bay canım. Genç avukatın galibiyet serisi. Savcı adam iyi. Neredeyse çok iyi. İltifata gerek yok yani. Bakalım yükseltmelerde ne var ama ilk profile bakalım. Kalın ses çok önemli. O yüzden kibirlik bir şey almamız lazım. Da kalmamış lan neredeyse. Oh. Ne kalmış? Sefa ile materyalizm çoğunlukla. Bakalım uyutmaya kişiler için hasar işe yaramaz. İtibarsızlaştırma. Belki olabilir. Hmm. Tamam, materyalizm alabilirim. Ama oğlum benim param yetmiyormuş ki. Hadi bir dava daha yapalım. Müvekkil Mitch Moore, savcı Margaret Jones. Mitch evinde vahşi bir panter beslemekle suçlanıyor. Mitch Whiskers'ın bir panter olmadığını, sadece aşırı derecede büyümüş bir kedi olduğunu iddia ediyor. Yahu ablam niye panter besliyorsun evinde ya?
Didn't your mother ever tell you that you can't have cougars as pets? Cougars belong in the wild, not in your hippie client's apartment.
My mother told me many things. For example, that I shouldn't ever talk to strange old ladies. Besides, what do you have against hippies anyway?
I've got nothing against hippies. I used to be somewhat of a hippie myself, you know.
No way! Is that why your pupils look so funny? Or is that just your cataract?
No, that's the look I get when I'm wishing hurtful things upon someone.
Oh.
Şimdi bu uzmanı yok etmek için delil gitmesi lazım. Delil için ah sıfır vurdu. Bir tane daha kullanalım. Evet tamam.
<sighs> So much evidence, so little time.
Değdi. Bu abla tanıkla gitmiyor. Ve hasarı da çok. O yüzden bir ego patlaması. Bir çapraz sorgu. Tamam, abla da kalktı ortadan.
Seriously.
Hadi bir daha aşağılama vereyim şuna. İşe yaramadı ama olsun. üç vurdu.
That's just embarrassing.
Sıkıntı yok. Sen kime üç vuruyorsun aslanım? Hayırdır? Kusura bakma matmazel, bu şehirde herkes müptezel.
So sorry about that, really.
Müvekkilin çabalarından öyle memnun kaldı ki sana kişisel bir hediye sunuyor. Wow. Ne hediye seçsek bakalım. Materyalizm seviyesini bir arttırır. Kokoş şapka ego patlaması becerisinin etkisini artı bir arttırır. Böylece sonraki saldırını artı üç yerine artı dört. Altın baston dava direncini artı bir arttırır. Böylece artık her davaya sekiz yerine dokuz ile başlarsın. Bu iyiymiş. Altın baston iyi. Evet arkadaşlar, videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, afiyette kalın.